Arkadaşlar merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bulgur pilavı yapacağız. Domates, kapya biberli. Soğan koymayan, sevip sevmeyen var. Soğan da konabilir, patlıcan konabilir. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. 2 bardak bulgurum var. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 2 tane kapya biber doğradım. 3 tane de domates doğradım buraya. Hep beraber yapacağız. Nasılsınız arkadaşlar? Bizler de iyi, şükürler olsun. Önce yağımızı koyalım. 2 bardak bulgurum var. Bunları ben yıkayacağım. Tencerem ısındı arkadaşlar. Yağım. Domateslerimi koyayım önce. Biberlerimi de koyayım, kapya biberlerimi. Bunlar kavrulduktan sonra bulgurumuzu ekleyeceğiz.
Az da şöyle tereyağı koyayım arkadaşlar. Fazla değil. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Domateslerimiz kavruldu, biberlerimiz. Güzel kavurursak bulgur pilavı da güzel olur arkadaşlar. Kavruldu bulgurumuz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. Fazla değil. Sıcak su ekleyeceğiz. 3 su bardağı ekledim. Tuzunu da koyduk. Pişmeye. Pilavımız kaynamaya başladı arkadaşlar. Böyle önce yüksek ateşte, sonra kısık ateşte pişireceğiz.
Pilavımız pişti arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Dinlendikten sonra servis yapacağız. Arkadaşlar pilavımız pişti. Bulgur pilavı yapmıştık bugün. Domates turşusuyla beraber servis yaptım ayran yanına. Güzel olmuş. Lezzetine de baktım. Bu sehpayı da komşumuz ev hediyesi olarak yaptı. Böyle ahşap sofra tahtası, sandalye, masa, sehpa yapabiliyor. Bize ev hediyesi olarak getirmiş. Teşekkür ederim kendisine de. Burada videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Böyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.